Tatlının nasıl olduğunu söyle yorumlamamışım, söyle, söylememişim. Ee, bildiğiniz muhallebi. Yani zaten o malzemelerden ne bekliyorduk? <laughs> Yani un, süt, şeker, yağ. Ee, bildiğiniz muhallebi güzel. Bunlar böyle şeylerde de yapabilirsiniz. Bardaklarda, kuplarda falan da yapabilirsiniz. Çünkü kesimi zor oluyor gördüğünüz gibi. Ee, Zeynep Naz da beğendi, Orhan da beğendi. Ben biraz işte çilekli, fındıkla falan tatlandırdım. Güzel ama e, yani nasıl diyeyim? Sizi böyle baymıyor. Tatlı ihtiyacınızı karşılıyor. Yapılabilir. Çok da basit, çok da kolay, az malzemeli. Bildiğiniz ıı, muhallebi. Bu kadar yenildi bizde. Sonra biraz daha böyle dolapta kalınca daha kolay kesilir. O zaman daha iyi olur. Öyle deneyebilirsiniz.
Şimdi ben çocukların kalın montlarını yıkayacağım ve e, sonra kaldıracağım. Kaldıracağım derken kuzenlerine gidecek. Onlar giyecek. Küçüldüler çünkü. Efendim? Montunu giymedi bugün. Yıkayacağım montlarınızı. Ceplerine bakayım da. Şimdi, bunu da ben Zara'dan almıştım. Emir'inkini de Zara'dan almıştım. Büyük almıştım o zaman da. Ha, bu on bir on iki yaşmış. Bu altı yaşmış. Bu sene oldu Emir. Evet, kapatalım. Şimdi Emir Alp'i bıraktım. Emir Alp'i okulunun orada amcanın biri süt satıyordu. Süt aldım. Süt alacaktım zaten. Ee, beğenirsem üstüne numarası varmış. Tekrar arayıp isteyebiliyormuşum. İlk defa alıyorum. İnşallah güzeldir. Ee, burada sütler on dört lira oldu litresi. on iki, on dört artık. Kim neye satabilirse. Amca sekiz liraya veriyor. Bakalım. Hem de o kazanmış olsun. Şimdi de eve geçiyorum. Şimdi eve geldim, hemen sütü koydum kaynasın. Çünkü evde yoğurt yok. Bir tek maya için ayırdığım yoğurt var. Bilmiyorum yarına kadar dayanırlar inşallah çocuklar. Bu da ayağımın dibinde sürtünüyor. Neden acaba? Çünkü yaş mama hazırladım onu. Hadi gel. Gel. Sen çok artık akıllı bir bıtıksın. Bak bak bak. <laughs> Yürümeme izin verirsen koyacağım mamanı. Gel. Oğlum dur. Ay kızım, oğlum nereden çıktı? Oy senin koparışını. Burada trafik var. Çakıl. Trafiğe takıldık. Emir Alp trafik yapmış burada. Gel. Şimdi bunları toplayalım, odasına geçelim. Emir Alp arabasız gezmez. Evin içinde bile arabalardır. Hep onunla. Uçak.
Top şimdi. Topumuz var. İşte taş. Gidelim bakalım. Topu da ayağımızla götürelim. Ben şimdi süpürgeyi çalıştıracağım. O yüzden içine bakacağım temiz mi diye.
Toz haznesi çıkarıldı.
Dökeyim ben bunu çıkarmışken. Bir kere süpürmüştüm. Bugün, bugün de sen çalış da
Paspas tertibatı çıkarıldı. Yalnızca süpürme.
yarın ben süpürürüm yine ayrıntılı. Ben bunun içine de arıtılmış su koyuyorum. Çünkü yani kireçleniyor. Bir yerleri kireçlenmesin. Ankara'nın suyu da çok kireçli. Süt taşırmışım ya. Şimdi fark ettim. Hiç hoşlanmam. Taş olmasına rağmen altı çok açıksa taşıyor, taşıyor yani. Buraya taş koyuyorum içine ama. Ee, sütümü kaynattım. Birazcık sildim böyle kurumasın diye. Daha sonra tekrar sileceğim. Ee, mayaladım. Kapattım üstünü. Ee, tavuk haşladım burada. Tavuğun suyu var. Tavuğu çıkardım. Didikleyeceğim. Tavuk suyuna şehriye çorbası yapacağım inşallah. Çorba olarak. Efendim. Geliyorum. Ah, kıyafetini getireceğim. Yıkadın değil mi? Tamam. Şimdi Emir Alp babası aldı. Sağ olsun. Bıraktı şimdi. Ben bir daha çıkmadım. Öyle. Şimdi buraları böyle halledim. Çorbayı yapayım. Baksanıza vagonun burada poşetler boşaltılacak. İnşallah. Yemekler yenildi. İftarımızı açtık. Çorba, tavuk suyuna.
Şehriye çorbası yapmıştım. İçtik, çok şükür doyduk. Çocuklar da yedi, doydu. Ben de buraları topladım. Yoğurdum da burada. İki saate falan dolaba koyarım. İnşallah bir sorun olmaz. Şimdi bir kahve istiyorum. Oturmak istiyorum aslında ama kimse bana kahve yapmayacağı için ben kahvemi yapacağım. Şimdi Zeynep Naz'ın odasına gidiyorum. Zeynep Naz'ın ödevlerini vereceğim. Ödevlerini yapsın. Saat sekiz oldu çünkü. Dün kahvem bitmişti. Gündüz alırım dedim. Ama almayı unutmuşum tabii ki. O yüzden ee, şeyden Yemek Sepeti'nin çarşı kısmı, mahalle kısmından söyledim. Getir'i açamadım galiba, çok yoğun. Normalde Getir'den de söylüyorum. Buradaki kuru yemişçilerimizden birinden söyledim. Ee, kendim gitmedim de. Onlar getirdi sağ olsun. iki yüz elli gram söyledim. Dışarıda da yağmur var. Yağmur başladı akşam üzeri. Kahvemiz geldi sağ olsunlar. Şimdi yapacağım. Bekliyorum. Yapmak için gelmelerini bekledim. Ay ay, bir kahve içelim. Bu arada tatlımı da çıkardım. Tatlımı da çilekle yine yapacağım. Bu sefer üzerine bebe bisküvisi e, kıracağım. Belki bence daha güzel olabilir. Çilek bebe bisküvisi yapacağım bu sefer. Kahvemizi koyalım. Sonra onu hazırlayalım.
Evet, bu sefer de böyle oldu. Kahvemiz de hazır. Şimdi birazcık oturacağım. Çakılı taradım da üstüme bütün tüylerini bıraktı sağ olsun. Çakıl sen gelmiyorsun. Hoşça kal.
Anne, ben bir dedektifim.
Zeynep Naz'ı yüzme kursuna götürüyorum.
Ben bir dedektif oldum.
Dedektif oldum. Çıt çıtını kapat dedektif.
Kapatmaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum.
Zeynep Naz'la birlikte yüzme kursundan geldik biz ama benim tansiyonum düştüğü için ben yüzme kursundan geldiğimden beri yatıyorum. Daha yeni kalktım, toparladım. Ee, karşı komşum kapıyı çaldı. O yüzden kalktım aslında. Ee, seyahate gidiyorlarmış. O yüzden kedilerini bize bırakacaklar misafir olarak. Bakalım Çakıl'la ne yapacaklar çok merak ediyorum. Ondan sonra onunla biraz ayaküstü konuştum. Şimdi mutfağa girebildim. Akşamdan bulaşıklarım vardı. Çünkü bulaşık makinem dolmuştu, çalıştırmıştım. Boşaltmaya üşendiğim için geri yerleştiremedim. Akşamdan bulaşığım, sabahtan çocukların kahvaltı bulaşıkları falan derken yığıldı bayağı. O yüzden şimdi bunu boşaltacağım bulaşık makinemi ve geri dolduracağım. Muhtemelen bayağı dolacak. Ee, sonra da yemek için biz bugün yemek yiyeceğiz. Ee, çorbanın yanında bir şeyler yapalım dedik. Çünkü sahuru çok hafif geçirdik. O yüzden acıktık galiba. Ee, tavuk çıkaracağım. Tavuk sote yapacağız büyük ihtimalle. Çorbamız var. Ee, sadece tavuk sote yaparım büyük ihtimalle. Yanına da bir semizotum var. Semiz yoğurt, semizot bir şey yapmak istiyorum. Yeter o kadar.
Öyle. E, şimdi de bunları toplamam lazım. Ama iyiyim. Yani yattım kalktım birazcık. Biraz uyumuşum beş on beş, on on beş dakika falan herhalde. Şimdi daha iyiyim. Bu arada çocuklarla babaları çıktı. Zeynep Naz'ın bisikleti vardı. Geçen sene almıştım herhalde. Ya da ondan önceki sene mi? Pandemide aldık. Ee, şey, pandemiden önceden önce mi aldım ya? Neyse, bisikleti vardı. İşte onun lastiği devamlı iniyordu. O yüzden bir bisikletçi bulup bisikletini yaptıracaklar. Bir hafta tatil var ya, biz de evdeyiz. Ben çocukları aşağı indiririm diye düşünüyorum. Eğer yağmur falan yağmazsa, bugünkü gibi hava güzel olursa. Bisikleti yaptırıp Emir Alp'in akülü arabasını gelip alacaklar. Aşağıda akülü arabayla bisiklet sürecekler diye plan yaptılar. Eğer yapılırsa bugün. Öyle. Şimdi camları açtım ortalık havalansın diye. Bu kapıyı da açtım. Hava çok güzel. Gerçekten havada bir tane bulut bile yok. Ee, iki gün yağmur yağdı burada. Bu arada robot süpürgeyi çalıştıracağım. Bugün süpürge açmak istemiyorum. O dolansın. Çakıl da mevsim değişikliğinden dolayı bu aralar çok tüy döküyor. Ee, o yüzden her gün evi bir şekilde süpürmeye çalışıyorum. Ya robot süpürge ya ben süpür şey dikey süpürgeyle süpürmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla tüy döküyor. Emir'in arabasının içine bayılır aslında. Onu kokluyor. Öyle. Hadi bana kolay gelsin. Evet şefim, anlatın bakalım.
Acılı Moğol tavuğu yapıyoruz.
Evet. Ne koydunuz?
İçinde çok sağlıklı şeyler var. Mantar, tavuk sote, tavuk but, tavuk kanat, tavuk göğsü, tavuğun her şeyi var işte. <laughs>
İçinde tavuk var.
Mantar var, yeşil biber var.
Zeytinyağı var.
Zeytinyağı, sarımsak, zeytinyağı çok az.
Salça.
İki yemek kaşığı kullandım. Çok az koydum.
Emin misin?
Değil. Bu kaşığa göre değişir bak.
Ben de değil.
Şurada bir kaşık var. Eskiden yemek bununla yeniyormuş bak.
Hmm.
Eskiden yemek yenen bir kaşık.
Tamam. Tavukları so- şey yaptım önce.
Soteledik tavukları önce.
Marine ettim.
Marine ettik tabi. Süzme yoğurt, bir yemek kaşığı süzme yoğurt.
Neyle marine ettin? Hı.
Zerdeçal.
Pul biber koymadık Zeynep de yiyeceği için. Toz biber kullandık. Azıcık tat versin diye e, tane karabiber ve tuz. Bunlarla marine ettik. Yaklaşık iki gün iki gün beklettik.
Salça da koydum.
Evet.
İki gün bekledi.
Az da salça.
<laughs> beş dakika bekletti. Evet.
Sonra biz bunları pişirdik, karıştırdık. Kapağını kapatıp pişmesi için bırakacağız biraz. Ondan sonra
Sarımsak koyduk bol bol.
koyduk, evet. Sarımsak her şeye koyuyoruz. Yani sarımsağın yakışacağını düşündüğümüz her şeyin içine sarımsak ekliyoruz çünkü sağlık. Sağlık için sarımsak sloganıyla yola çıktık.
Semizotunu yoğurtlayacağız yanına da. Değil mi Orhancığım?
Evet.
Çünkü Orhan Bey yoğurt istedi. Bu arada iftara e, yarım saat var. Pişti inşallah tavuklar. Birden ezan okununca ben gösteremedim yemekleri. Yemekten bu kadar kaldı. Çok güzel olmuş tadı. Biraz da makarna kaldı. Bunları kaplara koyacağım. Buzdolabı için böyle kaldıramam çünkü. Biraz da makarna var. O kadar. Bugün de doyduk çok şükür. Ekmek yemedik biz, sadece tavuk yedik Orhan'la. Ee, bir kaşık da makarna yedik. Ben yine bir yeşil çay içeceğim. Birazcık daha tatlı kalmıştı. Ondan yiyeceğim.
Ben şimdi yeşil çayımı içeceğim. Tatlımı yiyeceğim. Dizi izliyorum. Bu arada pilavımız geldi. Pilav kim? Karşı komşunun kedisi. Onlar şehir dışına çıkacaklarmış. Birkaç gün bizde kalacak pilav. Ee, biz de otele gittiğimizde onlara anahtar bırakmıştık Çakıl'a bakmaları için. Ee, ben evlerine götürmedim. Onları bıraktılar bize. Gel Pilav. Adı Pilav. Erkek. Bembeyaz bir kedi. Değil mi tatlım? Bizim Çakıl da burada. Onunla arkadaş olmaya çalışıyor değil mi anneciğim? Pilav birazcık yerini değiştirdiği için gergin. Görülüyor Çakıl'a. Pilav. Ne oldu? Aa, Çakıl gidiyor, sen bilirsin dedi. <laughs> Git kızım git, boş ver sen onu. Git sen. Aferin benim kızıma. Kendi mamandan koysam birazcık önüne. Yer misin? Çok gergin, haklı olarak. Gel Çakıl, gel kızım sen. Gel.